Arkadaşlar az önce video çekmiştim. Çekemedim. Oyun kastı. Videoyu durduracağım diye videoyu yanlışlıkla durdur bitirdim. Bekleyin. Ben bir şuradan şey. Arkadaşlar uzun bir bekleme sonucundan oldu. İlk önce bir normal bir dünyadan başlayalım. Oyun çok kasıyor şu anda. Ay. Tekrar bekleyin ya. <laughs> Ya oyun böyle ya. Kapatıp açsam mı ya? Ne yapacağım ben? Ben de kapatıp açıyorum. Bekleyin beni. Evet arkadaşlar, oyunu kapatıp açtım. Şükür. Evet ama şükür kasmalar durdu. İyi ki kapatıp açtım. Ömrümü yedi, ömrümü. Şimdi burada bom çeşitli çeşitli bombalar var. Şimdi bu bomba ne lan? Neyse ben bir şunu atayım. Bu ne? Kalkan gösteriyor da. Ben bir patlatır diye düşünüyorum. Aynen. Geliyor. Bomba geliyor. Ne oluyor? O kalkanı kırarsın. <laughs> Ben güveniyorum sana. Hmm. Uzaylı salayım bir de şuradan. Oh oh oh. Yarısın yarısın. Çok güzel la. Şimdi size unutamayacağınız bir bomba atacağım. Onu o gidince dünya full yok olacak. Şimdi bunun ayarları, oyunda bir de ayarlar var. Siz de bir giderseniz sevineceğim. Ana. Neyse bunu seçtik. Bir attık, bak dünya yok olacak. Üç tane gidiyor. Bakın bir de onlar yaklaşıyor. Bam diye patlayacak. İzleyin. Bu arada bu bu oyunlarının devamını istiyorsanız kesinlikle like atmayı unutmayın. Yorumlara da yazın. Ve o gördüğünüz dünya vardı ya, artık yok. <laughs> Evet, sıfır kişi kaldı. Tabii benim amacım sıfır kişi kalmaktı. <laughs> Niye ya?
Sıfır kişi kalmakta anam. On bayağı kastı arkadaşlar. Bak, oyun oyun tekrar kastı. Ee, tabii ben tekrardan başka bir şey yaptım. Bir şeyler denedim. Ee, sonra sonra bakın gizemli bir dünya var. Bu dünya kek. Bunu patlatacağız ve sıfır insan var. Ve tek atacağım bakın. İyi izleyin. Her yere atıyorum bombalar gücü. Bu dünyada yok olunca video bitiyor. Tabii bundan da söylediğim gibi yine böyle bu oyundan istiyorsanız tabii ki de like atmayı unutmayın. Dünya, dünya, dünyamız yok oluyor. Keklerin adamı. Ah, çok kasıyor. Evet. Kasma gücü. Ha, tamam. Video kasmıyor. İki dakika e, bu kasmalar bitince tekrardan merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar, oyunun kasması bitmiyor. Yani bun yani videomuz da böyleydi. Bu, yine dediğim gibi böyle tarz videolar istiyorsanız kesinlikle like atın ve kanala abone olun. Ben ben Alperen, yeni bir videoda görüşürüz.